Geldik ikinci tip denklemimiz. Sin x eşittir a, a eleman r şeklindeki denklemler. A sayısı eksi bir, bir kapalı aralığında ise bu denklemi sağlayan sıfır, iki pi, sıfır kapalı, iki pi açık aralığındaki dar açılar bulunur bölgelere göre ve üzerine ne ekleriz? K çarpı iki pi ekleriz. Kosinüste belirtmemiştim. Şöyle belirtelim, ikisini bir arada belirtelim. Kosinüs ve sinüs fonksiyonunda eğer eksi bir, bir kapalı aralığı dışındaki bir sayıya eşit olursa, yani birden büyük, eksi birden küçük bir sayıya eşit olursa çözüm kümesi boş kümedir. Çünkü sin ve kos fonksiyonları eksi bir, bir kapalı aralığında değerler alır. Sin x fonksiyonunun sin x eşittir a biçimindeki denklemlerin çözümleri cos x de aynıdır. Birinci bölgede sağlayan değer alfa olarak, ikinci bölgede sağlayan değer pi eksi alfa veya yüz seksen derece eksi alfa, üçüncü bölgede sağlayan değer pi artı alfa veya yüz seksen derece artı alfa, dördüncü bölgede sağlayan değer iki pi eksi alfa veya üç yüz altmış derece eksi alfa biçiminde bulunur. Üzerine k çarpı iki pi yani k çarpı üç yüz altmış derece eklenir. Tabi bu değerler artı değerleri için sinüsün birinci bölge ve de ikinci bölge, eksi değerleri için de üçüncü bölge ve dördüncü bölgedeki açılar seçilir. Sin x eşittir bir, sin x eşittir kök üç bölü iki, sin x eşittir eksi kök üç bölü iki, sin x eşittir sıfır denklemlerinin çözüm kümelerini bulunuz. Öncelikle sin x eşittir birin çözüm kümesini bulalım. bir değeri otuz, kırk beş, altmış gibi özel bir açının değeri değil. Dolayısıyla birim çember çizerek kaç derecede bir olduğunu bulmaya çalışalım. Kaç derecede bir olduğunu bulduktan sonra üzerine k çarpı iki pi ekleyeceğiz biliyorsunuz. Öncelikle birim çemberi çizelim. Birim çemberi çizdiğimizde x kosinüs ekseni, y de sinüs ekseni. Sin'in yani y'nin bir olduğu değer baktığımızda burada doksan derece. iki yüz yetmiş derecede ise eksi bir oluyor. Öyleyse çözüm kümesi x eşittir doksan derece yani pi bölü iki artı k çarpı iki pi olacaktır.
Sin x eşittir kök üç bölü iki. Öncelikle işaret pozitif olduğu için sinüsün pozitif olduğu değerler herkes sever. Birinci bölgede pozitif ve de ikinci bölgede pozitif. Şimdi kök üç bölü iki değerini hangi açı değeri için aldığını bulalım. Sinüs kök üç bölü ikiyi altmış derecede yani yüz seksen bölü üç pi bölü üçte alır. Öyleyse birinci bölgedeki çözüm kümesi x bir eşittir pi bölü üç altmış derece artı ne ekliyoruz? K çarpı iki pi. Burada k tam sayı, altmış derece artı k çarpı üç yüz altmış derece. İlk kökümüz. Diğer kökümüz ikinci bölgedeki altmış derece. İkinci bölgedeki altmışı da yüz seksenden yani pi'den çıkartarak buluyorduk. Öyleyse pi eksi pi bölü üç artı k çarpı iki pi var her zamanki gibi. Payda işlediğimizde üç pi eksi pi iki pi bölü üç artı k çarpı iki pi diğer kökümüz olur. Öyleyse çözüm kümesinde pi bölü üç artı k çarpı iki pi ile iki pi bölü üç artı k çarpı iki pi var. Burada k'ler birer tam sayı. Sinüsün değeri pozitif olduğu için birinci ve ikinci bölgedeki değerlerini seçmiş olduk. Sin x eşittir eksi kök üç bölü iki. Sinüsün değeri eksi olduğu için herkes sever T C koşucuları, yani sinüs birinci ve ikinci bölgede pozitif, üçüncü ve dördüncü bölgede negatiftir. Dolayısıyla üçüncü ve dördüncü bölgedeki açı değerini arıyoruz. Açısı az önce de bahsetmiştik. E, kök üç bölü iki değerini altmış derecede yani pi bölü üçte alır. Ama üçüncü bölgedeki altmış derece ile dördüncü bölgedeki altmış dereceyi bulacağız. Üçüncü bölgedeki altmış derece pi'nin bölü ikili olmayacak şekilde seçersek, pi'yi alırsak yani pi artı pi bölü üç artı k çarpı iki pi olur. Dördüncü bölgedeki altmış ise iki pi eksi pi bölü üç artı k çarpı iki pi olur. yüz seksen artı altmış ve üç yüz altmış eksi altmış olarak seçiyoruz. Tekrar tekrar söyleyecek olursak pi'nin bölü ikili olmayan ana açılar cinsinden seçiyoruz. Üçüncü bölgede pi'yi ekliyoruz. Dördüncü bölgede iki pi'den çıkartıyoruz. İkinci bölgede de pi'den çıkartıyoruz. Öyleyse payda işlenirse üç pi artı pi dört pi bölü üç artı K çarpı iki pi, k tam sayı. Payda işlediğimizde üç çarpı iki pi altı pi eksi pi beş pi bölü üç artı k çarpı iki pi, k burada tam sayı. Bölgelerdeki açıları bulup üzerine ne ekliyoruz sevgili arkadaşlar? K çarpı iki pi ekliyoruz. Yani üç yüz altmışın tam katlarını. Geldik son olarak sin x eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini bulmaya. Dediğim gibi kök üç bölü iki, bir bölü iki veya kök iki bölü iki özel açıların sinüs cinsinden trigonometrik değerleri. Burada sıfır için özel bir açı olmadığını söyleyebiliriz. Öyleyse birim çemberden bulacağız. Zaten çizmiştik. Y ekseni sinüstü. Y'nin sıfır olduğu değerler birinci olarak sıfır derece var burada. İkinci olarak doksan artı doksan yüz seksen derece var. Öyleyse şöyle yazabiliriz. x bir eşittir sıfır artı k çarpı iki pi. K çarpı iki pi her zaman ekliyoruz. Diğer kök ise burada y'nin sıfır olduğu değer yüz seksen derece, yani pi artı k çarpı iki pi. Bu ikisini birleştirebiliriz. Şöyle ki sıfırda sıfır oluyor. yüz seksen derecede sıfır oluyor. Tekrar üzerine yüz seksen eklediğimizde sıfıra geliyoruz. Tekrar yüz seksen eklediğimizde buradaki yüz seksen değerine geliyoruz. Yani bu ikisi yerine sadece x eşittir sıfır artı k pi yazabiliriz. Çünkü pi ve pi'nin tam katlarında y sıfır oluyor. Dolayısıyla x eşittir k pi, k eleman tam sayı çözüm kümesine yazılabilir. Sin iki x eşittir kök üç bölü iki denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Kök üç bölü iki pozitif olduğu için sinüsün, sinüsün pozitif olduğu birinci bölge ve de ikinci bölgedir. Tabi kök üç bölü iki değerini ise hangi açıda alır? Az önce de örneğimizde vardı. altmış derecede, yani pi bölü üç, yüz seksen bölü üç değerinde alır. Birinci bölgedeki altmış. Burada yalnız açı iki x olduğu için iki x'e eşitleyeceğiz. iki x eşittir pi bölü üç artı k çarpı iki pi her zaman var. İkinci bölgedeki altmışı bulmak için yüz seksenden çıkartıyoruz. Pi eksi pi bölü üç artı k çarpı iki pi oldu.
Buradan her iki tarafı ikiye böldüğümüzde bu eşitlikte pi bölü üç bölü iki pi bölü altı artı buradaki ikiler sadeleşir ve k pi kalır. İlk kökümüz pi bölü altı artı k pi. Burada payda eşitlediğimizde eşitliğin sağ tarafında üç pi eksi pi iki pi bölü üç artı k çarpı iki pi elde edilir. Ve eşitliğin her iki tarafını ikiye böldüğümüzde ikiler sadeleşti, pi bölü üç. Burada da ikiler sadeleşti, artı k pi elde edilir. Öyleyse çözüm kümesinde pi bölü altı artı k pi ve pi bölü üç artı k pi var. K tam sayı olmak üzere. X bir dar açı olmak üzere iki üzeri altı sin x eşittir beş olduğuna göre x açısı hangi aralığın bir elemanıdır? iki üzeri bir sayı değeri beşe eşitse bu üs iki olsa ikinin karesinden sonuç dört yapar. Halbuki eşit olduğu beş eksik geldi. Üs üç olsa ikinin kübünden sonuç sekiz yapar. Halbuki bu beş dört ile ne arasındadır? sekiz arasındadır. Öyleyse altı çarpı sin x bu biraz önce değer vererek bulduğumuz üsler arasında, yani iki ile üç arasında olmalıdır. Tekrar edecek olursak eğer altı sin x iki olduğunda ikinin karesi dört eksik kalıyor, beş olmadı. altı çarpı sin x üç olduğunda ikinin kübü sekiz, o da fazla geliyor. Demek ki üs iki ile ne arasında? üç arasında. Bu eşitsizliğin her tarafını altıya bölecek olursak, bir başka deyişle bir bölü altı ile çarparsak iki bölü altı bir bölü üç küçüktür. Buradan altılar sadeleşti, sin x. O da küçüktür üç bölü altıdan bir bölü iki yapar. Sinüs fonksiyonu sıfır ile doksan derece arasında değeri artarak devam eder. Daha önce anlatmıştık bunu ama tekrar edeyim. Sin sıfır sıfırdı. Sin doksan birdi. sıfırdan doksan dereceye doğru sinüs sıfır iken değeri nereye gidiyor? bire gidiyor. Artarak devam ediyor. Dolayısıyla biz şöyle düşünebiliriz. bir bölü iki değerini otuz derecede alır. bir bölü üç de bir bölü ikiden küçük olduğu için bir bölü üç değerini otuz dereceden küçük bir değerde alır. Seçeneklere baktığımızda otuz dereceden küçük olan sadece A seçeneği var. sıfır ile otuz derece açık aralığı. Dolayısıyla x açısı sıfır otuz derece açık aralığında olmalıdır. Cevap A seçeneğidir. Tekrar edecek olursak sin x bir bölü iki değerini otuz derecede alıyor. bir bölü üç değerini otuz dereceden daha küçük bir değerde alır. Çünkü bir bölü ikiden küçüktür bir bölü üç. Öyleyse burada eşitlik olmadığı için x otuz dereceden küçük olmalıdır. otuz dereceden küçük olacak şekilde baktığımızda seçeneklere sadece A seçeneğinde var. iki çarpı sin iki x artı yirmi dört derece artı bir eşittir sıfır denklemini sağlayan en küçük x pozitif tam sayısı kaç derecedir? Artı biri eşitliğin sağ tarafına attığımızda iki çarpı sin parantez içerisinde iki x artı yirmi dört derece eksi bir oldu. Eşitliğin her iki tarafını ikiye böldüğümüzde sin iki x artı yirmi dört derece eksi bir bölü ikiye eşit olur. Sinüsün bu açıdaki değeri negatif olduğu için sinüsün negatif değerlerini üçüncü bölge ve de dördüncü bölgede aldığını hatırlıyoruz. bir bölü iki değerini ise otuz derecede alır. Dolayısıyla biz iki x artı yirmi dört dereceyi bir üçüncü bölgedeki otuza, bir de dördüncü bölgedeki otuza eşitleyeceğiz. Üçüncü bölgedeki otuz, yüz seksen artı otuz artı k çarpı iki pi yani k çarpı üç yüz altmış derece. Dördüncü bölgedeki otuz da üç yüz altmış eksi otuz artı k çarpı iki pi yani k çarpı üç yüz altmış derece de yazabiliriz. Eşit olacak. Buradan yirmi dört dereceyi eşitliğin sağ tarafına attığımızda iki x eşittir otuz eksi yirmi dört altı, yüz seksen altı daha yüz seksen altı derece artı k çarpı üç yüz altmış oldu birinci eşitlik. Ve her iki tarafı ikiye böldüğümüzde ilk kökümüz yüz seksen altı bölü iki doksan üç derece artı k çarpı üç yüz altmış ikiye böldük yüz seksen olur.
Direkt cevabı bulduk aslında, B seçeneği. Ama şunu da bulalım. İkinci kökümüzü de bulalım. iki x buradan artı yirmi dördü gene eşitliğin sağ tarafına attık. üç yüz altmış eksi otuz, üç yüz otuz. üç yüz otuzdan yirmi dört çıktığında ise üç yüz altı dereceyi elde ederiz. Bir de K çarpı üç yüz altmışı ekliyoruz. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde ikinci kökümüzü üç yüz altı bölü ikiden yüz elli üç derece artı üç yüz altmış bölü ikiden K çarpı yüz seksen olarak bulduk. K sıfır için ilk kökümüz en az doksan üç, ikinci kökümüz en az K sıfır için yüz elli üç derece olarak elde edilir. Çünkü buralar sıfırlanır. Dolayısıyla en küçük x pozitif tam sayısı doksan üç derecedir. Cevap da B seçeneğidir. Sin otuz derece eksi x bölü sin otuz derece artı x artı cos otuz derece eksi x bölü cos otuz derece artı x eşittir kök üç olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Kesirli iki ifade var. Paydaları eşitleyerek başlayalım. Birini diğerinin altına yazarak payda eşitleyelim. Buraya da sin otuz artı x ile çarpalım. Daha doğrusu genişletelim. Burası sin otuz eksi x çarpı ne oldu? Cos otuz artı x artı burası cos otuz eksi x ama önce sin'i yazalım. Sin otuz artı x çarpı cos otuz eksi x oldu. Payda kısmı ise sin ile cos'un çarpımı, açılarda otuz artı x. Bu ifade de kök üçe eşit. Sin cos, sin cos arada artı var. Öyleyse sinüsün toplam formülünün açılımıdır. Sin otuz eksi x artı, aradaki işaret artı olduğu için artı, otuz artı x. Payda kısmı ise açılar birbirine eşit. Sin var, cos var. Öyleyse yarım açı formülünün tersten okunuşu bir bölü iki sin açının iki katı otuz artı x'in iki katı, otuzun iki katı altmış, x'in iki katı iki x elde edilir. Bu ifadede kök üçe eşit. Buradan x'ler sadeleşti. otuz artı otuzdan sin altmış elde edilir.
Eşittir diyebiliriz. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak eğer kök üç çarpı bir bölü iki kök üç bölü iki çarpı sin altmış artı iki x elde edilir. Sin altmışın değeri zaten kök üç bölü iki idi. Dolayısıyla buradan kök üç bölü ikiler sadeleştiğinde eşitliğin sol tarafında bir kalır. Öyleyse şuradan devam edelim. Sinüs altmış artı iki x ifadesi bire eşit oldu. Sinüs bir değerini birim çember çizecek olursak eğer kaç derece olduğunu bulabiliriz parantezin içine. Y sinüs ekseni olduğu için Y bir değerini doksan derece ve doksan artı üç yüz altmışın tam katlarında alır. Ama bize x aşağıdakilerden hangisidir diye sorulduğu için ilk değeri bir deneyelim. doksan derecede bir değerini alır. Yani altmış artı iki x doksan olduğunda sinüsün değeri birdir. altmış artı iki x doksan derece iken altmış derece eşitliğin sağ tarafına attık, eksi altmış olarak geçti. doksan eksi altmıştan otuz ve her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x'i on beş olarak buluruz. Seçeneklerde olduğu için cevap E seçeneğidir. Sağlamasaydı doksan derece artı k çarpı üç yüz altmış yazarak k'nin tam sayı değerleri için x'leri bulmaya çalışacaktık. bir bölü bir eksi sin x artı bir bölü bir artı sin x eşittir dört denklemini sağlayan dar açının ölçüsü kaç derecedir diye sorulmuş. Kesirli iki ifade var. Benzer şekilde paydaları eşitleyelim. Burayı bir artı sin x de, burayı da bir eksi sin x de genişletelim. Buradan bir artı sin x ile biri çarptık. bir artı sin x artı bir ile bir eksi sin x'i çarptığımızda bir eksi sin x'i elde ederiz. Bölü bir artı sin x çarpı bir eksi sin x elde edildi. bir eksi sin x çarpı bir artı sin x. Bu ifade de dörde eşit. Buradan artı sin x eksi sin x birbirini götürdü. bir artı bir iki bölü bir eksi sin x çarpı bir artı sin x de biri a, sin x'i de b olarak düşünürsek a eksi b çarpı a artı b biçiminde bir ifade. Yani iki kare farkı.
A kare eksi b kare olduğu için birin karesi bir eksi sinüsün karesi sin kare x elde edilir. O da dörde eşit. iki ile dört aynı hizada olduğu için sadeleşti iki. Buradan eşitliğin her iki tarafının tersini alacak olursak eğer bir eksi sin kare x ters çevirdik çünkü. ikinin tersi çarpmaya göre tabi bir bölü iki oldu. Buradan bir eksi sin karenin değerini şöyle bulabiliriz. Eksi sin kare sağ tarafa attık. Artı sin kare olarak geçti. bir bölü ikiyi de sola attık. Eksi bir bölü iki olarak geçti. Bir de bir vardı orada. bir eksi bir bölü iki oldu. Buradan sin kare x payda işlenirse bir eksi bir bölü ikiden bir bölü iki olarak bulunur. Öyleyse sin x her iki tarafın karekökü alınırsa artı bir bölü kök iki veya eksi bir bölü kök iki olarak bulunur. bir bölü kök iki kök iki bölü iki demek. Burası da eksi kök iki bölü iki demektir. Düşünecek olursak eğer sinüs kaç derecede kök iki bölü iki olur? kırk beş derecede. O da seçeneklerde var. Öyleyse bu denklemi sağlayan dar açının ölçüsü kırk beş derecedir. iki çarpı arcsin x kare eksi iki artı pi eşit sıfır denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle artı pi'yi eşitliğin sağ tarafına atalım. Buradan iki tane arc sin parantez içerisinde x kare eksi iki eksi pi olur. Eşitliğin her iki tarafını ikiye böldüğümüzde arc sin parantez içerisinde x kare eksi iki eksi pi bölü iki olarak bulunur. Arc sin'i, daha doğrusu arkları anlattığımızda bahsetmiştik. Arc sin demek sinüsün ters fonksiyonu demek. Dolayısıyla eşitliğin karşı tarafına atıldığında arc sin sin olarak geçer. Yani sin eksi pi bölü iki olur. Arc sin sağ tarafa atılırsa o da x kare eksi ikiye eşit. Buradan x kare eksi iki eşittir. Sin eksi pi bölü iki de sinüs eksi kusar. Eksi sin pi bölü iki olur. Şuradan devam edelim. Buradan x kare eksi iki Eksi pi bölü iki yüz seksen bölü ikiden doksan derecedir. Sin doksan da bir olduğu için eksi bire eşit. Eksi iki eşitliğin sağ tarafına atıldığında artı iki olarak geçer. iki eksi birden x kare birdir. Buradan x artı eksi bire eşit olur. Eksi birin karesi de birdir. Parantez karesi. Artı birin parantez karesi de birdir. Dolayısıyla çözüm kümesi eksi bir, bir elemanlarından oluşmaktadır. Cevap D seçeneğidir. Birim çemberde x eleman R olmak üzere iki çarpı sin iki x büyük eşit kök üç koşulunu sağlayan x'lerin oluşturduğu yayın uzunluğu kaç pi birimdir? Burada eşitsizliğin her iki tarafını ikiye böldüğümüzde sin iki x büyük eşit kök üç bölü iki değeri elde edilir. Tabi burada eşitlik değil de eşitsizlik olduğu için çözümü anlayabilmek için birim çember çizersek daha uygun olur. Öncelikle şunu hatırlayalım. Sinüs kök üç bölü iki değerini kaç derecede alır? altmış derecede ve de ikinci bölgedeki altmış olan yüz seksen eksi altmıştan yüz yirmi derecede alır. Biz kök üç bölü ikiden büyük ve eşit olduğu değerleri arıyoruz. Öyleyse birim çemberimizi çizelim öncelikle. Birim çemberde x kosinüs ekseni, daha doğrusu kosinüs x ekseni, sinüs de y eksenini temsil ediyordu. altmış derecede y kök üç bölü iki olur. Yani bu değeri alır. Aynı zamanda yüz yirmi derecede benzer şekilde kök üç bölü iki değerini alır. Hatırlarsanız sinüste sıfırdan doksana kadar açı arttıkça değeri artıyordu. Yani biz bu açıyı altmıştan doksana doğru arttırdığımızda kök üç bölü ikiden büyük değerler alır. Yani şu kısımdan bahsediyoruz yay olarak. doksandan sonra da değeri azalarak, doksanda değeri birdir biliyorsunuz. Değeri azalarak yüz yirmi derecede tekrar kök üç bölü iki olur. Öyleyse bu açı iki x açısı altmış ile yüz yirmi derece kapalı aralığı arasındadır diyebiliriz. Bu sebepten dolayı eşitsizliği ikiye böldüğümüzde altmış bölü iki otuz derece küçüktür, küçük eşittir iki x bölü ikiden x küçük eşit yüz yirmi bölü ikiden altmış derece olur. Öyleyse bu x'ler otuz altmış derece kapalı aralığındadır. Burada çizecekleri yay da otuz ile altmış arasında otuz derecelik bir yaydır.
Tabi bu yay da birim çemberden bahsettiğimiz için yarıçapı bir birim olan otuz derecelik yaydır. Öyleyse otuz derecelik yarıçapı bir birim olan yayın uzunluğu otuz bölü üç yüz altmış, yani kaçta kaçı olduğunu bize verir. Çarpı iki pi r, yani çevresi iki pi çarpı r, yani bir alınır buradan. otuz çarpı iki altmış, altmışı altmışa böldük bir, üç yüz altmışı altmışa böldüğümüzde altı, işlemin sonucu pi bölü altı olarak bulunur. Öyleyse bu x'lerin oluşturduğu yayın uzunluğu bir bölü altı pi birim olur. Cevap E seçeneğidir.